BONK Coin, Solana blok zinciri üzerinde çalışan ve köpek temalı bir meme coin'dir. 2022 yılının sonlarında ortaya çıkan bu kripto para birimi, özellikle Solana ekosistemindeki likiditeyi artırmak ve topluluk odaklı bir yaklaşım benimsemek amacıyla piyasaya sürülmüştür. BONK Coin, Dogecoin ve Shiba Inu gibi diğer popüler meme coinlerin izinden giderek geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşmayı ve kripto para piyasasında bir fenomen haline gelmeyi hedeflemektedir. BONK Coin'in benzersiz yönlerinden biri toplam arzının yarısının Solana topluluğuna airdrop yoluyla dağıtılmasıdır. Bu dağıtım özellikle Solana NFT koleksiyoncuları, geliştiriciler ve sanatçılar arasında gerçekleştirilmiştir. Projenin arkasındaki ekip anonimdir ve şu ana kadar geniş kapsamlı bir beyaz kağıt yayımlamamıştır. Ancak projenin temel bilgilerini içeren bir one pager ve Bonk Paper mevcuttur. BONK Coin, Solana'nın teknik avantajlarından yararlanarak yüksek işlem hızı ve düşük maliyetlerle işlem görebilir. Bu özellikler özellikle mikro işlemler ve hızlı transferler için BONK Coin'i uygun bir seçenek haline getirir. Ayrıca Solana ekosistemindeki dApps üzerinde kullanılması ve topluluk tarafından desteklenmesi beklenmektedir. BONK Coin'in piyasaya sürülmesi, Solana'nın fiyatında kısa süreli bir artışa neden olmuş ve kripto para topluluğundan ciddi bir ilgi görmüştür. Ancak her kripto para yatırımında olduğu gibi BONK Coin yatırımı da belirli riskler taşımaktadır ve yatırımcıların dikkatli bir şekilde araştırma yapmaları önerilmektedir.